Korkuyorum ben Savaş. Kalbimi kırmandan çok korkuyorum.
Seni bir kere bıraktım. Sen istesen de bırakmam bir daha seni artık. Nazlı olmayacak.
Beni bırakacak mısın?
Bu bir veda, bir tebessüm yaz güneşine, bir nefes bağ kokusuna, açık kurşuni mehtap içinde bir veda. Kaybolmuş aşklara, hayata mağlubum.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Derin sevdalara, büyük ihtiraslara mağlubum. Ben hayatın mağlubu,
Senden vazgeçmeye niyetim yok ve hiçbir zaman da olmadı.
derin sevdaları beceremedim mağlubum.
Ama bir yandan da neyi fark ettim biliyor musun? Ben sana bu yüzden aşık oldum.
Ben hayatın mağlubuyum.
Senin karanlığından görünmezliğini seviyorum çünkü.
Derin sevdaları beceremedim mağlubum.
Bir dahaki sefere sen bana gel. Olur mu karanlık çocuk? Şimdi ayrılma ya. Ayrılacaksan da şimdi değil. Ya, yarın olsun, sabah ayrılırsın.
Ayrılık yok. Ayrılık yok.
Sen beni üzeceksin.
Bu bir veda, bir tebessüm yaz güneşine, bir nefes bağ kokusuna, açık kurşuni
Ben üzülmekten çok yoruldum Savaş. Ne olur üzülme artık.
Gerçek ne biliyor musun?
mehtap içinde bir veda. Kaybolmuş aşklara, hayata
Artık seni sevmiyorum.
Yalan söylüyorsun. Beni kendinden uzaklaştırmak için yalan söylüyorsun.
mağlubum. Derin sevdalara, büyük ihtiraslara mağlubum.
Sırf seninle gelmeyeyim diye.
Ben hayatın mağlubuyum. Derin sevdaları beceremedim mağlubum. Ben hayatın mağlubuyum. Derin sevdaları beceremedim mağlubum.
Ben senin için ne yaptım farkında mısın? O kenarında durduğun uçurum var ya. Ben o uçurumdan gözleri kapalı atladım. Sırf senin elini tutabilmek için. Size mutluluklar. Ben gideyim. Sonra siz Melisa'yla sarılıp çıkarsınız arkamdan.